Herkese selam. Bugün sizlerden gelen bir soru üzerine bu videoyu çekmek istedim. Girişimci olmak mı yoksa maaşlı çalışmak mı? Hangisi daha iyidir? Ben her ikisini de tecrübe etmiş birisiyim ama daha ziyade maaşlı olarak çalıştım. Dönem dönem kendi işimi yaptığım zamanlarım da oldu. Bana soracak olursanız eğer üniversiteden mezun olacaksanız mutlaka en az 3 sene ilk başta maaşlı olarak bir çalışmanız gerekiyor. Fakat herhangi bir meslek sahibiyseniz ne olabilir? Her şey olabilir. Su tesisatçısı olabilirsin, elektrikçi, kuaför, başka bir şey. O zaman zaten sen işin mutfağında piştiğin için doğrudan girişime yönelebilirsin. Fakat yine de bu tip takipçilerim için şunu öneriyorum. Açıköğretim dahi olsa işletme tarzı bir eğitim görmeniz lazım. 2 yıl olabilir, 4 yıl olabilir açıköğretim veya benzeri bölümler. Bunu niye söyledim? Sen çok iyi bir kuaför olabilirsin. Hani çok güzel saç kesiyorsun. Amenna. Onda bir beis yok. <laughs> Ama işi büyüttün. İşini geliştirdin. Yarın bir gün yanında eleman çalıştıracağın zaman birden fazla eleman. Belki 2-3 tane, belki şubeleşeceksin. Onlara nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsan, çünkü yanında çalıştırdığın eleman müşterileri kaçırabilir. Öyle garip şeyler yapar ki senin dükkanının kabusu olur. Batırır seni. Orada patron çalışan dengesini çok iyi kurmanız gerekiyor. Ve çıraklık okullarında da bu öğretilmez. Senin ayrıca bunu okuyup öğrenmen lazım. Çoğu işletmenin batmasının sebeplerinden biri budur. O işletmeyi çalışanlar batırır. Sen sürekli işin başında duramazsın ki. İşin başında dursan bile hangi bir yere yeteceksin? Yani şubeleşen bir iş düşün. 3 ayrı yerde şuben var. Hangisinin başında duracaksın? Çalışanına güvenmen gerekiyor. Ama üniversite mezunu birisinin mutlaka ama mutlaka en az 3 sene, 5 sene de olabilir, maaşlı olarak çalışıp piyasada pişmesi lazım. Bunun 15 seneye kadar yolu var. Maaşlı çalışma süresi 15 seneyi aşmasın. Bu benim kendi kişisel görüşümdür. Daha fazlası kalbe zarar. Abi aynı iş yerinde 20 yıldır çalışıyorum. Ya kusura bakma ama pek bir mesafe kat etmemişsin. Yani şimdi 20 yıldır maaşlı olarak çalışıyorsun. Yani hiç mi aklına bu finansal özgürlüğünü kazanmak gelmedi? Hiç mi bunun için mücadele etmedin? Hep sürekli kazandığın maaşı harcadın mı? Bunun maksimum süresi, yani maaşı çalışmanın maksimum süresi bana göre 15 yıldır.
Hatta maaşlı olarak çalışıyorken bile ufak tefek girişimler yapabilirsin. Neler yapabilirsin? Spor öğrenirsin. Müzik aleti çalmayı öğrenirsin. Başka işler yaparsın. Maaşlı çalıştığın zamanı da bomboş geçirmemen gerekiyor. Maaş, iş bitti, mesai bitti akşam 6'da. Hadi vur patlasın, çal oynasın. Hafta sonu şuraya gidelim. O şurada şöyle yaptık, burada böyle yaptık. Geleceğini düşünmen lazım. Ve daha gençken bunu yapman gerekiyor. Yani girmişsin 50 yaşına, ben hani bundan sonra, ondan sonra da yapılır bir şeyler de o gençlik enerjisi insanda pek kalmıyor. Bir de şu var. Hani maaşlı iş diyoruz ya, hatta yeni maaşlara da zam yapıldı. Memur maaşları, işte emekli aylıkları falan. YouTube gönderiler kısmında paylaştım. Ne kadar kazandığınız çok önemli değil. Yani ha 25 bin lira maaş almışsın, ha 50 bin lira maaş almışsın. Çok bir fark yok. Hani arada iki katı gibi görünüyor değil mi? Ama bence çok büyük bir fark yok. Fark şu. Fark ne biliyor musunuz? Fark şu. Sen bu parayla ne yapıyorsun? Yani 50 bin lira maaş alıp az önce bahsettiğim şekilde vur patlasın, çal oynasın. Öyle mi yaşıyorsun? Öbür adam 25 bin lira maaş alıyor. Her ay 5 bin lirasıyla yatırım yapıyor. Düşünün şimdi. İki senaryo, iki farklı kişi. Aradan 5 sene geçiyor. Ve her ay 25 bin lira maaş alıp her ay 5 bin lira birikim yapan adam öyle bir pasif gelir oluşturmuş ki ikinizin maaşı 5 sene sonra eşitleniyor. Üstüne bir 5 sene daha ekle. Sen hala aynı şekilde yaşamaya yaşıyorsan vur patlasın, çal oynasın. 10. senenin sonunda adamın maaşı senin maaşının yarısı diyeyim. Senin maaşının yarısı kadar olan geliri senin maaşını ikiye katlıyor. Yani yüksek maaş almak çok önemli değil. Sen parayı ne yaptığına bak. Ve büyük ihtimalle sevmediğin bir işi yapacaksın. Yani sevmediğin bir işi yapman seni pes ettirmesin. Sevdiğin işi yapmak diye bir şey yok zaten. Hani maaşlı olup da sevdiğim işi yapıyorum. <laughs> Ne olabilir bilmiyorum. Yani. O yüzden köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. Hani orada belki mobbinge maruz kalacaksın. Başka sıkıntılar yaşayacaksın. Ve bu sıkıntılar yaşaman iyi olacak iş yerinde. Çünkü bunların hepsi senin sırtına vurulan bir kamçı. Hani kamçı can acıtır ama aynı zamanda böyle atlara kamçı vururlar ya. Yarış atlarını falan kamçılarlar. Evet, can yakar ama atın daha hızlı gitmesini sağlar. Sırtına vurulan o kamçılar evet biraz canını yakacak ama senin daha hızlı yol almanı sağlayacak. Ve günü geldiğinde o kamçıyı vuran adamın kamçısını böyle alıp <laughs> o kamçıyı onun boynuna dolarsın. <laughs> Tamam mı? Ve onu halledersin. İşini bitirirsin. Yani o prangalardan kendini kurtarırsın. Onu söylemek istiyorum.
Tabii burada maaş bordronuzun olmasının diğer bir avantajı da bankadan yatırım amaçlı kredi kullanabilmeniz. En az 3 sene maaşlı çalışırsanız bayağı bir kredibiliteniz yüksek olur. Bunu şey için söylüyorum, hani konut kredisi falan kullanmayı düşünüyorsanız onun için söylüyorum. Veya başka dükkan kredisi de oluyor. Tabii zorluklar var. Zorluklar neler? Özellikle 20-30 yaş aralığı çok önemli. Çünkü insanlar hayatlarındaki büyük yanlışları genelde o aralıkta yapıyorlar. 20 ile 30 yaş aralığında. Bakın kendi hayatınıza. Eğer 40'lı 50 yaşlarda biriyseniz, ya 20 ile 30 yaş aralığında şunları şunları yapmasaydım dersiniz. Yani eğer hayatınızı gerçekten yaşamak istiyorsanız şöyle bir hayatı ikiye ayırabiliriz. 30 yaşından sonra hayatınızı <laughs> yaşayacaksınız. Diğerleri 20'li yaşlarında hayatını yaşarken, hayatı yaşamak da ne anlama geliyor bilmiyorum aslında. Yani ne demek yani hayatını yaşamak? Ya istediğin gibi takılmak değil. Onlar 20'li yaşlarda istediği gibi takılırken sen bunu biraz erteleyeceksin. 30 yaş sonrasına atacaksın. O açıdan bakıldığında yani yatırıma ne kadar erken başlarsanız o kadar rahat edersiniz. Ki kaldı ki insan zaten anca insanın aklı başına 30'lu yaşlarına geliyor. 30'lu yaşlara kadar bir hayal dünyasında yaşıyoruz. O yüzden hepimizin bir hayat felsefesi olması lazım. Daha gençken bir hayat felsefenizin olması gerekiyor. Şimdi hepimizin inançları var. İnançlarımız var tabii ki, bir şeye inanıyoruz. Siyasi görüşlerimiz var. Bunlar ayrı. Bunu kastetmiyorum. Zaten bunlar tartışmaya açık konular değil. Bunun dışında bir hayat felsefesinden bahsediyorum. Bir yatırım felsefesinden bahsediyorum. Bakın bu kanalın adı Minimalist Yazar. Yani benim kişisel yatırım felsefem minimalizm. Ben tüm yatırımlarımı bu çerçeve kapsamında düzenliyorum ve defansif bir yatırım anlayışına sahibim. Eğer böyle bir felsefe sahibi olursanız illa minimalist olmanıza gerek yok. Bu bir tercihtir. Minimalizm herkese uymayabilir. Yani sen kendini benden daha iyi tanıyorsun. Ben seni çok iyi tanımıyorum. Ona göre bir kurallar silsilesi belirlemen gerekiyor ve bu kurallara çok sıkı bağlanman lazım. Ne olabilir bu kurallar? Atıyorum bir kural söyleyeceğim şimdi. Ben 30 yaşına kadar tatil için para yapmayacağım. Yani 30 yaşına kadar ben tatile gitmeyeceğim. Bakın bir kural söyledim. Cep telefonumu 10 sene geçmeden değiştirmeyeceğim. Başka bir kural. Minimalizm sadece finansal bir sistemde değil. Bakın minimalist olduğunuzda çevreniz de küçülüyor. O yüzden herkesin aslında minimalizmi kendine özeldir. Yani sen bir esnafsan çevrenin küçülmesi iyi bir şey değil. Esnaf kişilerin çevrelerinin biraz geniş olması daha iyi. Dün anlattım değil mi? Yok dün anlatmadım, ondan önceki gün anlattım.
Önce biraz birikim yapın. Birikim yapın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi işten attılar seni, işsizsin. Ne olacak? 6 ay kadar seni idare edecek, seni geçindirecek. Arkanda bir varlığın var mı? Ha, varsa ne âlâ. Önce arkayı bir sağlam alman lazım. Tabii belli bir ekonomik seviyeye gelince şımarmamak da gerekiyor. Yani artık param var diye görgüsüzleşmenin anlamı yok. Paranızla hava atmanıza da gerek yok. Çünkü o aşamaya da geleceksiniz. Evet, sıkıntılı bir süreçten geçeceksiniz ama o sınıf atlama olayını da yaşayacaksınız. O yüzden ben şimdiden uyarımı yapayım. <laughs> Bu kanalı izleyenler mutlaka o sınıfı atlayacaklar. Ve bir kısım hani paralı insanlar diyeyim, bunu yapıyor olabilirler. Onlar yapıyor diye bizim de aynısını yapmamız gerekmiyor. Dikkat edin. Özellikle 20-30 yaş aralığı tehlikeli bir yaş aralığıdır. O yaş aralığındaki takipçilerimin böyle abartmamaları lazım. 30'lu yaşlardan sonra artık insan dediğim şekilde yavaş yavaş dinginleşmeye başlıyor. 40'lı yaşlar zaten geçmişi sorgulama ve duraklama dönemi. Yani oralara kadar ne yaptıysan yaptın. Ondan sonra da işleri düzeltebilirsin. Bir temelin varsa düzeltebilirsin. Ama eskisi kadar kolay değil. O yüzden geç değil. Hiçbir şey için geç değil. Hatta belki bu kanalı ilk kez izliyorsun. Bu videoyu beni ilk kez görüyorsun. Şimdi hemen başla. Saniye kaybetmeden. Videoyu kapa şimdi. Ya da iyi anlamadıysan <laughs> anlattıklarımı bir daha izle. Ve hayatını değiştirmeye bir kendi oluşturacağın bir felsefe ile. Minimalizm çünkü sana uymayabilir. Herkese uymayabilir dediğim şekilde. Başka bir felsefe de uygulayabilirsin. Herkesin kendi yatırım tarzı var. Öyle söyleyeyim. Şimdiden başlamanı öneririm. Umarım başarılı olursunuz. Kanalın eski takipçilerinden mesajlar, yorumlar alıyorum. Onlar bayağı bir ilerlediler. Bayağı bir belli bir seviyeye geldiler. Onları da tebrik ederim. Aslında onlar da bana enerji veriyor. Onlar da bana güç veriyor. Bu bir birliğin gücü diyeyim yani. Bir birleşerek sanki böyle bir enerji patlaması mı yaşıyoruz artık bilmiyorum. Gerçekten ben de bu kameranın karşısında her gün geçtiğimde büyük bir aşkla, büyük bir hevesle bu videoları çekiyorum. Çünkü mutlu oluyorum yani. Bu işte abonelerin kaç, 44 bin tane falan abone var. Şunu biliyorum ki bunlar gerçekten bilinçlendiler. Bunlar gerçekten belli bir seviyeye geçtiler. Yani o üst sınıfa doğru ilerliyorlar. Tebrik ederim. Bu kanalı takip ettiğiniz için, beni dinlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani siz olmasanız zaten burada benim bu videoyu yapmamda bir anlamı yok. Açık konuşayım. Ve bu videolara ihtiyacım da yok aslında. Hani ama bunu ne bileyim bir sorumluluk olarak ben görüyorum. Yani Çünkü bilginin aktarılması gerekiyor. Hani malın zekatı vardır ya. Hani bilginin de zekat. Ben bunu bilginin zekatı gibi görüyorum bir nevi. O yüzden hepinize tekrardan teşekkür ederim. Ara sıra hata yapıyorsak kusura bakmayınız. Yorumlara bekliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.